Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin inşallah. Ee, evet arkadaşlar, bugün e, ne bakacağız? Bugün İkizler Burcu bakacağız. Bu arada hala gripim ve sesim düzelmiş olarak gözükmüyor farkındaysanız. Hala sesimde bir sorun var. Lütfen çok dikkat edin. Bu gribe yakalanmamaya çalışın. Çünkü çok sıkıntılı gerçekten. Çok böyle insanı mahvediyor resmen. Evet canlarım, bugün İkizler Burcu bakacağız. İkizler Burcu bir on Aralık bakacağız. Bakalım İkizler Burcu'nu neler bekliyor. Bu arada kanalıma abone olmayı e, lütfen e, unutmayalım. E, sonuçta biz bir emek sarf ediyoruz. Videolarım, videolarım pardon çok fazla izleme alıyor ama abone olmayan çok izleyen var. Lütfen emeğe saygı diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izledikten sonra beğenmeyi e, unutmayın. E, yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız beni çok çok mutlu ediyor biliyorsunuz. Hepinize geri dönmeye çalışıyorum. Evet, İkizler Burcu bakacağız. bir on Aralık bakacağız. İkizler Burcu'nu bakalım neler bekliyor. E, İkizler Burcu e, hava grubuna dahildir biliyorsunuz. E, yönetici gezegeni Merkür'dür İkizler Burcu'nun. E, İkizler Burcu çok ma maceracı, çift uyumlu, çift karaktere sahip burçlardır. Özgürlük düşkünüdür İkizler Burcu. E, yani çok değişkenlik e, severler. E, sabit kalmayı sevmez İkizler Burcu. Sık sık değişkenlikler, yenilikler yapmayı çok severler arkadaşlar. İkizler Burcu'nun e, çok e, zeki burçlardır İkizler Burcu ve e, hiperaktif burçlardır. E, çalışmayı, e, aktif hareket etmeyi e, zekalarıyla becerebilen burçlardır. Allah'ın verdiği bir lütuf var ikizlerin, e, zekiler ve ikna kabiliyetleri çok kuvvetlidir İkizler Burcu. Genellikle e, İkizler Burcu erkekleri de kadınları da çok sempatik ve e, bir tatlılık oluyor onlarda. Bu da Allah'ın verdiği bir lütuf olsa gerek. Evet, genellikle merhametli oluyorlar arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok değişken karakterli oluyorlar. Yani bir gün içerisinde sık sık karar değişebiliyorlar. Yani o derecede değişken karakterli oluyorlar. Bağlı kalmaya sevmeyen burçlardır. Söyleyeyim arkadaşlar, çabuk sıkılan burçlardır. E, inatçı oluyorlar genellikle. Yani yapmak istemediği şeyi İkizler Burcu'na kimse yaptıramaz. Özgürlük düşkünüler, özgür yaşamayı, özgür e, olmayı seven burçlardır. Sorumluluk almayı sevmeyen burçlardır. Rahatsız edilmeyi sevmezler. İkizler Burcu'nun en iyi anlaşacakları burçları e, kendi gruplarından olan hava grupları. İkizler e, Kova burcuyla çok iyi anlaşır. Ateş gruplarıyla özellikle yay, Yayla iyi anlaşır. Koç ve Aslan'la da e, olumludur. Kova burcu ile iyi anlaşır. Balık burcu ile e, kısmen iyi anlaşabilir ama su gruplarıyla sıkıntılıdır. Topraklarla kısmen sıkıntılıdır. E, İkizler Burcu'nun anlaşması. Evet. Şimdi hiç vakit kaybetmeden İkizler Burcu'nu e, bakalım bir on bir on e, böyle çift çift kartlar çıkarıp bakacağım arkadaşlar. bir on Aralık'ta İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Bu arada özel açılım için kampanyam hala geçerlidir. Ay sonuna kadar yüzde elli indirimle bakıyorum. Sadece abonelerime haberiniz olsun canlarım. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların altına etiketliyorum. Evet, bakalım niyetimizi yapalım. bir on Aralık İkizler Burcu'nu neler bekliyor diye bakacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, şöyle açalım bakalım. Kartlarımı hepsini açıp yorumumu yapacağım arkadaşlar. Hmm, çok güzel. Evet. Evet, güzel. Evet. Sihirbaz tarotumu da karıştırıp açıp yorumumuza başlayacağım hemen. Evet. Bakalım ikizler neler olacak. Umarım her şey güzel olur hayatınızda. Evet arkadaşlar, kötü kartlar çıkarmadı. Açıklayacağım şimdi. İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Hadi bakalım. İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Çok aktif e, İkizler Burcu'nun projelerle ilgili yatırım konusu, iş kurma, yatırım yapma, ortak ilişkiler, proje konusunda ve iş konusunda uzun süredir İkizler Burcu'nun kafasında düşündüğü bir projeyle alakalı bir görüşme yapacağına ve bu görüşmeyle alakalı bir haber alacağından bahsediyor. Yani ortak yatırım yapmak isteyen arkadaşlar, Toplulukla çalışmak isteyen arkadaşlar, böyle bir fikriniz ve düşünceniz varsa çok olumlu bir haber alacağınızı gösteriyor. Aralık ayının altısında bu haberi alacağınızı ve altısından itibaren bu işle alakalı yatırım yapacağınızı gösteriyor. Özellikle bu gelen bir haberciden bahsediyor. Yani bir aracıdan bahsediyor. Bu aracının haberinden bahsediyor. Bir görüşme yapacağını ve bu görüşmeyle ilgili anlaşma yapacağından bahsediyor. Şimdi arkadaşlar ticari konularda ortak yatırım yapmak isteyenlere olumlu gösteriyor. Bu şimdi iş farkı, iş değişimi, işinde farklılık ve değişim isteyen arkadaşlar için de iş yükselişi olarak bir pozisyon değişikliği olarak atama olarak gösterebilir. Veya şimdi şehir değişimi ve yer değişimi yapmak isteyen arkadaşlar için de yine olumlu gösteriyor. İş arayışında olan İkizler Burcu arkadaşlarımızla ilgili ise yeni bir iş anlaşmasından bahsediyor. Çok olumlu kartlar çıkardı arkadaşlar. Şimdi aşağı tarafa geçtiğimizde neler gösteriyor? İkizler Burcu bu dönem içerisinde dediğim gibi ayın birinden itibaren İkizler Burcu dengeyi çok tutturmuş olarak gösteriyor. Yani hangi fikirle, hangi e, yönde problem yaşıyorlarsa onunla ilgili karar ve e, e, güzel yolda bir açılımdan bahsediyor. Yani bu e, aşk da olabilir, iş de olabilir, ev değişimi, ev alımı, yatırım konusunda kesinlikle e, eşit bir şekilde hepsini olumlu gösteriyor arkadaşlar. Bu aşktan yana, evlilikten yana da olabilir. E, yalnız olan ikizlerin e, karşısına çıkan partnerleriyle de alakalı olabilir. Hayatınıza girecek yeni büyük bir fırsattan bahsediyor. Bunu genel olarak düşünün. Hem aşkla hem işle hem kariyer ve maddiyatla ilgili fırsattan bahsediyor ve bir diploma alabilirsiniz. Adli bir probleminiz varsa bununla ilgili bir zafer e, e, kazanabileceğinizin sinyalini veriyor e, kartlar. Gerçekten Aralık ayı sizin için çok olumlu bir döneme gireceğinizden bahsediyor. Gördüğünüz gibi hiç olumlu kartlar çıkmıyor. Kılıç ası, güneş kartı ve güç kraliçesi olağanüstü kartlar çıkarmış. Bu her türlü, her anlamda maddi konularda, maddi konularda ve e, kariyer konusunda olağanüstü bir fırsatın geldiğini gösteriyor. Bundan bahsediyor. Şimdi duygusal yönden ise dediğim gibi İkizler Burcu'nun duygusal yönde biraz yalnız gösteriyor. Yani mantık kullanması gerektiğini gösteriyor ve mantığı ise İkizler Burcu'na kesinlikle biraz yalnız kalması gerektiğini söylediğini gösteriyor. Ve burada İkizler Burcu aşkta Duygusallıkla değil, mantıklarını kullanıyorlar. Onun için de biraz sorumluluk almaktan çekindikleri için, biraz da inatçı oldukları için, dik karakterli ve inatçı oldukları için yalnızlığa çekilmiş olarak gösteriyor ve bekleme süreci gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani karşı tarafın karşı tarafın hamlesini, karşı tarafın aşkını, ilgisini ve dikkatini çekmeyi e, çekmek için bekleme süreci gösteriyor ve bu ilişkiyi ben yöneltirim, karşı taraf değilin sinyalini veriyor burada İkizler Burcu. Yani bekleme süreci gösteriyor. Bakalım beklemenin sonu ne olacak? Beklemenin sonu sevgili İkizler Burcu olağanüstü bir barıştan bahsediyor. Gerçekten arkadaşlar, videoya başlamadan önce de dedim. İkizler Burcu, İkizler Burcu, yükseleni ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar için konuşuyorum. Erkek veya bayan hiç fark etmez. Şimdi İkizler Burcu'na Rabbimin verdiği çok güzel bir potansiyel var. Zekiler. Bu zekiliğini kullandıktan sonra hani yalnızlığa çekildi ya İkizler Burcu'nu. Sonucunu görüyor musunuz? Karşı tarafın İkizler Burcu'na, Burcu'na dönüp bir barışı gösteriyor. Yani İkizler Burcu bu kararlılığıyla dönmeyeceğim deyip sert duruşuyla karşı tarafı ikna edeceğini gösteriyor ve karşı taraf fazla dayanamayıp İkizler Burcu'na barış, teklif, evlilik de olabilir. Ee, işte küslerse barış olabilir. Yalnız olan, hoşlanıya olan İkizler Burcu'na ise karşı partnerlerden hamle gösteriyor. Kılıç Şövalyesi çok mükemmel bir karttır. Her anlamda sek, sert ve dik duruşlu, karizmatik, e, güçlü e, ve e, her şeyin üstesinden gelen e, birisinden bahsediyor. Bu şu anki pozisyonda olan İkizler Burcu'nu temsil ediyor arkadaşlar. Çok güzel açıklama verdi kartlar. Şimdi burada İkizler Burcu'na e, yapmak istediği işlerle alakalı bir e, fırsat sunulacağını gösteriyor. Her türlü sevgili İkizler Burcu görüyorsunuz bir tane olumsuz kart çıkmamış gerçekten arkadaşlar. O kadar olağanüstü kartlar çıkarmış ki. Tılsım Prensi İkizler Burcu'nun ortak ilişkilerde olabilir, aşktan yana olabilir. Çok önemli bir gelişim ve toprak burçlarıyla alakalı aralarında olan iş ve ilişki durumunun e, düzeleceğini gösteriyor. Bu araların aranızda sıkıntı olabilir aşktan yana toprak gruplarıyla veya aranızdaki E, iş ortak e, işten bahsediyor olabilir. Sıkıntı varsa da bu sıkıntının gidereceğinizi ve ortak ilişki, ortak iş yapmak isteyen arkadaşlara ise toprak gruplarıyla mükemmel bir fırsatın geleceğini gösteriyor. Ateş dönemini gösteriyor. İşte Aralık'tan bahsediyor. Yayın dönemindeyiz zaten. Ondan bahsediyor. Dönem bu dönemdir diyor. Yani bu fırsatı iyi kullanmanız gerektiğini gösteriyor kartlar. Ortak yatırımlarla alakalı çok mükemmel bir zamandan bahsediyor. Lütfen bu zamanı iyi kullanmanız gerektiğini söylüyor. Şimdi arkadaşlar işten yana ve adli problemi olan, aile problemi olan, işte e, bu miras davası olabilir, tazminat olabilir, çok e, mahkemesi olan İkizler Burcu ile alakalı biraz uzun süre, e, süre veriyor. Bu mahkemeyle ilgili yani uzun süredir biraz uğraşacağını ve uğraştığını gösteriyor. E, bu mahkemenin e, adalet sizden yana olduğunu gösteriyor ve bu mahkemenin sonunda da çok eziyet çektiğinizi, çok çaba sarf ettiğinizi gösteriyor ama sonunda kazanan kişi sizin olacağınızı gösteriyor. Yani beklediğiniz bu mahkemeyle ilgili neyse olumlu olarak alacağınızı ve zafer sizden yana olacağını gösteriyor. Şimdi diğer tarafa geçtiğimizde ise İkizler Burcu'nu aşktan yana sıkıntı yaşadığını gösteriyor. Çok emek verdiği, sıkıntı yaşayacağı kupa gösteriyor. Su gruplarıyla yaşadığı sıkıntıdan ve karşılıklı e, olumsuzluklardan bahsediyor. Tabii ki bu evli olan ikizler, su gruplarıyla evli olan ikizlerden de bahsediyor olabilir. E, sevgili olan su gruplarıyla ikizlerden de bahsediyor olabilir. Ayın sekizine kadar olan süre içerisinde sıkıntılar gösteriyor. Ama ayın sekizinden sonra kesinlikle bir barış söz konusudur. Barışacağınızdan bahsediyor. Şimdi İkizler Burcu'na e, dair sorular soracağım kartlara. Bakalım neler olacak. Şimdi bir toparlayayım, tekrar karıştıracağım canlarım. Çok güzel çıktı kartlar. Gerçekten çok güzel oldu. Bir tane olumsuz kart çıkmadı. Yani olumsuz olan hiçbir şey gözükmedi. Şimdi maddiyata bakacağım. Bakalım İkizler Burcu'nun maddi sıkıntıları var mı? Maddi durumları bu on gün içerisinde on, bir ve on Aralık arasındaki maddi sıkıntılar veya maddi durumlarda ne gibi gelişmeler olacak? yedi kartla hepsini anlatacağım size. Bir bekleme süreci veriyor. Kesinlikle değişim dönüşüm gösterdi. Yine bekleme. Wow. iki, dört, beş, altı, yedi. Evet. Sevgili İkizler Burcu, maddi olarak sıkıntılarınız, bir beklemeniz, bekleme süreciniz var. Hani e, yani sanki hazırda bir paranız var, karşı tarafla alakalı e, bu parayla ilgili bir bekleme süreci veriyor. Ama sizi birazcık da kızgın gösteriyor. Yani e, sert karakter ve ben doğruyum gibisinden sizi sert gösteriyor ve haklı olarak gösteriyor. Beklediğiniz bu parayı almakla alakalı e, karşı tarafın fikrinin dönüşeceğini ve ta, dönüşeceğini, yani değişimden bahsediyor. Verdiği kararı tutamayacağını ama bu konuyla ilgili de kararlı olacağınızı gösteriyor. Parayı alacaksınız. E, yani e, maddi maddiyatınızın düzeleceği dönemi gösteriyor burada ama sizin karşı evinizde maddi sıkıntılardan yana bir utancınız var. Hani mahcubiyetiniz diyelim de arkadaşlar. Mahcubiyetiniz var ve karşı tarafa da verdiğiniz bir mahcubiyet var. Yani bu aileli olan ikizler olabilir veya borcu olan karşı tarafa mahcup olan ve kaçmaya çalışan ikizler burcundan bahsediyor. Yani maddi olarak biraz sizi sıkıntılı gösterdi. Şimdi E, mahcubiyetiniz var, ödemelerinizi yapamamışsınız, herhalde bir söz verememişsiniz ama bu taraftan da beklediğiniz bir maddiyat, maddi beklediğiniz bir parada olduğunu gösteriyor. Şimdi İkizler Burcu'nu genel anlamda götürsek maddi sıkıntısı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu maddi sıkıntının düzeleceği dönem ne zamanı gösteriyor? Ee, bu ayın e, sekizinden itibaren maddiyatla ilgili bir fırsat doğabilir hayatınıza. Bir sunum olacağını gösteriyor. E, aslında geçtiğimiz ayda Akrep döneminde de bu sunumu almışsınız olarak gözüküyor. Ama yine de bir e, maddi dengesizlik var. Herhalde İkizler Burcu'nun alacağı vereceğini tarazlamadığı için, yani az olduğu için e, ödemelerinin daha fazla olduğunu ve borcu olduğunu gösteriyor bazı ikizlerin. Bu arada bu e, kolektif bir açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Bununla ilgili sıkıntılar yaşayacağınızı gösteriyor. Dediğim gibi ayın sekizinden sonra değişim olabilir. Maddi sıkıntılarınızı gidereceksiniz sevgili ikizler. E, kesinlikle ateş dönemini gösteriyor. İşte bu aydan bahsediyor. Ticari konularda olağanüstü rızık ve bereketin geleceğini gösteriyor size. Ayın sekizinden sonra maddi konularla ilgili sıkıntılarınızı gidereceksiniz yavaş yavaş. Şimdi yedi tane de bir aşk bakalım. yedi tane sadece. Aşktan yana neler var? Demin de baktım da yine bir bakayım diyorum. bir, iki, güzel. üç, dört, beş, altı, Evet, sevgili İkizler Burcu'nu ağırlıklı kupa gösteriyor. Yani kupa nedir? Su grubu. Yengeç, balık, akrep. Kupa suyu temsil eder ve toprak grubundan bahsediyor. Sevgili İkizler Burcu, aranızda toprak grubuyla olan deminde çıkmıştı problemi anlaşarak çözeceğini gösteriyor. İkizler Burcu'na sıkıntı veren burcu ise ateş ve su grubunu gösteriyor. Israrla ateş ve su grubunu gösteriyor. Yengeç, balık, akrep, e, koç, aslan, yay ile ilgili sıkıntılar var. Ama bu sıkıntıların geçici olarak gösteriyor. Sonuç olarak anlaşacağınızı gösteriyor. Sevgilisinden ayrı olan İkizler Burcu barış gösteriyor arkadaşlar. Toplu bir şekilde karar vermeniz gerektiğini söylüyor. Burada hava grupları ile e, Başak ve Kova ile hava grubundan e, kovayı, topraktan başağı gösteriyor. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Lütfen buna dikkat edelim. Bu sıkıntının giderilme zamanı ise ayın beşinden sonra bir karşılaşma, bir konuşma olabilir. Evli olan İkizler Burcu'nun hayatında sıkıntı görmüyorum. Karar zamanıdır diyor. Yani e, İkizler Burcu'nu kesinlikle kendilerini zorladığını görmüyorum ama maddi sıkıntıları var. Maddiyatla alakalı olan sıkıntılar aile tartışmasına yansıyabilir ama geçici bir sıkıntıdır. Boşanma falan göstermiyor. Sıkıntısı olan e, e, evlilikte sıkıntısı olan İkizler Burcu'ndan bahsediyorum. Burada kılıç onlusu çıkardı. Sadece e, biraz sağlık sorunu yaşayabilirsiniz. Lütfen sağlık, sağlığınıza dikkat edin. Psikolojik bir e, sıkıntı olabilir ve kemik sorunu olabilir. Buna dikkat edelim. Ama gerçekten e, maddiyatla alakalı çok ciddi değişimler olacak hayatınızdaki bu e, Aralık ayının başından itibaren, özellikle sekizinden sonra e, olacak olan ciddi değişimlerden bahsediyor. E, Kesinlikle ve kesinlikle bu sıkıntıları atacağınızı gösteriyor ve maddi anlamda güçleneceğinizi, iş fırsatlarının geleceğini gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Evet, fazla videomuzu tutmak istemiyorum arkadaşlar. Sizi de yormak istemiyorum. Sizi seviyorum. Hep bütün e, burçlar için yayın yapacağım, video e, yayınlayacağım. Merak etmeyin. E, iyi izleyin. Siz lütfen beğenirseniz tabii beğen butonuna basmayı unutmayın. E, videolarımın içeriğinde açıklayacağım şeyleri, videonun içeriğini iyi izleyin ki açıklayacağım şeyleri de duyun. Dediğim gibi ay sonuna kadar e, özel açımlarda yüzde elli indirim var. Tabii ki abonelerime özel. E, siz de kullanmak isterseniz, yararlanmak isterseniz yararlanabilirsiniz. Hoşça kalın, güzel kalın. Sizi seviyorum canlarım.